Geçti. Öyle bir yazdı ki sanki gökyüzünde oturuyorduk. Seni öpmek, gökyüzünü öpmek gibi mavi bir şeydi. Gençlik öyle bir yazdır ki ne yurt, ne ev, ne oda, yalnızca gökyüzü yeter insana. Biz seninle gökyüzünde çok oturduk. Gençliğimiz çok mavi geçti, çok. İdiller Gazeli. Gözlerin yağmurdan yeni ayrılmış, gibi çocuk, gibi büyük, gibi sımsıcak. Sen bir şehir olmalısın ya da nar. Belki Granada, belki Eylül, belki kırmızı. Gövden ruhunun yaz gecesi mi ne? Çok idil, çok deniz, çok rüzgar. Çocukluğun tutmuş da yine aşık olmuşsun. Sanki bana, sanki ah, sanki olur ah. Aşk bile dolduramaz bazı aşıkların yerini. Diye övgü, diye sana, diye Haziran. Heves uykudaysa ruh çıplak gezer. Gazel bundan, keder bundan, sır bundan. Gözlerin şehirden yeni ayrılmış, gibi dolu, gibi ürkek, gibi konuşkan. Hadi git, yeni şehirler kalbimize bu aşktan.